Sevgili dostlarım, arkadaşlarım ve takipçilerim, hepiniz beni takip ediyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Atıştırmak için neler yemeliyiz? İşte bu çok önemli. Çünkü biz neden kilo alıyoruz onu da göstermek istedim. Dediğim gibi akşamları canımız atıştırmak istiyorsa televizyon karşısında ne kadar badem yiyorsunuz? Bu kadar dolusu badem yiyorsunuz. Bazen daha fazla yiyorsunuz. Fındık fıstık yiyorsunuz. Bunları asla ve asla yemeyeceksiniz. Çünkü bunların 100 gramı 700-750 kalori civarında. Cipse dokunmak istemiyorum. Cips inanılmaz lezzetli ama hepsi de kilo aldırır. Sakın bunlara da dokunmuyoruz. Bunları ayırdım. Atıştırmak için size önerilerim şunlar. Kabak çekirdeği, gördüğünüz gibi bir avuç dolusu. Bu kadar yiyeceksiniz. Ya da ay çekirdeği ya da sarı leblebi ama miktar bir avuç dolusu. Bunlardan birini tercih ediyorsunuz. Canımız tatlı çekti. İşte 3 ya da 4 tane Medine hurmasını biraz ısırıyorsunuz. Biraz da ağzınıza leblebi atıyorsunuz. İçeride baklava gibi oluyor. İşte hem tatlı yerine geçen hem de size kilo aldırmayacak tarifler. Paylaşın arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.